Tüm dünyada daha önce yaşanmamış, deneyimlenmemiş bir durumlu yaşıyor olarak bulduk bir anda kendimizi. Ama bakanlığımız bu konuda çok hazırdı. EBA altyapısı zaten bu yılın başından beri, 2019-2020 eğitim öğretim yılının başından beri belki böyle bir salgın olacağı bilinmiyordu ama zaten teknik olarak geliştiriliyordu ve üzerinde çok güzel çalışmalar yapılıyordu. Yani EBA'nın tam böyle eğitime hazırlandığı bir dönemde bu şekilde bir online eğitim ihtiyacının doğmuş olması bizi dünyadaki belki bu duruma hazırlıksız yakalanan birçok ülkeden daha şanslı hale getirdi. Bunun tabii sınav hazırlanan öğrenciler açısından da olumsuzluklar yaşandı ama olumsuzluklar daha çok sınavın kendisinden, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendisinden kaynaklanan durumlardan değil, işte salgından kaynaklanan yeni durumdan, yeni normalden dolayı kaynaklandı. Ama bakanlığımız çok kısa sürede EBA'yı, canlı dersleri, televizyon derslerini yayına koyarak çocukların bu sürece çabuk bir şekilde, hızlı bir şekilde uyum sağlamalarını kolaylaştırdı. Aynı şekilde velilerimiz için de yeni bir durum. Çünkü daha önce eğitim öğretim faaliyetinde veli daha çok işte sürecin bir hazırlayıcısı, kontrol edeni olarak belki katkı sağlıyordu. Ama bir anda özellikle velilerin de evde kalmasıyla beraber çocukların eğitim öğretim sürecinin gerek EBA TV'den gerekse canlı derslerle beraber veliler tarafından birebir yapılmaya başlandı, kontrol edildiği bir sürece evrildik. Bu noktada herkes doğal olarak bir uyum süreci yaşadı. Bu uyum sürecinin sonunda da süreci kabullendik ve bu süreci nasıl başarılı bir şekilde atlatabiliriz aşamasına evrildik.